Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Bu serimiz La Conjugaison des cent verbes les plus utilisés en Français, yani Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Daha önce bir videoda Fransızcada en çok kullanılan yüz fiilin listesini çıkartmıştık. Fiillerin çalışma mantığına, aldıkları prepozisyonlara yani edatlara bakmıştık. Şimdi o videodaki fiilleri tek tek en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çekiyoruz. Serinin yetmiş ikinci videosunda traduire yani tercüme etmek fiilini çalışıyoruz. Fiili présent, passé composé, imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekiyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da size hemen anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. yetmiş ikinci videoda traduire fiilini yani tercüme etmek fiilini çalışıyoruz. Fiili önce présent'da çekiyoruz. Présent, présent de l'indicatif diye karşınıza çıkar. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veren zaman, passé composé dili geçmiş zaman, imparfait geçmişte süren zaman. Buna da bir ekleme yapalım. Karşınıza şimdiki zamanın hikayesi başlığıyla çıkabilir. Şöyle zamanın hikayesi. Plus que parfait mişli geçmiş zaman. Futur simple gelecek zaman. Impératif présent emir kipi. Subjonctif présent dilek istek kipi ve conditionnel présent koşul şart kipi. Kipler zaman değildir. Bu seride ben en çok karşımıza çıkacak olan présent çekimlerine yer verdim. Bu kiplerin farklı zamanlarda çekimleri ya da geçmiş zaman çekimleri de var. Ayrıca bu zamanları ve kipleri farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoları izleyerek çalışabilirler. Haydi devam edelim. Fiilimizin présent çekimiyle başlayalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Je traduis, tu traduis, il traduit, elle traduit, nous traduisons, vous traduisez, ils traduisent, elles traduisent diye okumamız gerekiyor. Je traduis dediğimiz zaman ben, Tercüme ediyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek ben tercüme ederim. Karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında passé composé var. Dili geçmiş zaman. J'ai traduit, tu as traduit, il a traduit, elle a traduit, nous avons traduit, vous avez traduit, ils ont traduit, elles ont traduit diye okuyabiliriz. J'ai traduit dediğimiz zaman Türkçe'ye ben tercüme ettim karşılığını verir. Hemen yanında imparfait var. Geçmişte süren zaman. Je traduisais, tu traduisais, il traduisait, elle traduisait, nous traduisions, vous traduisiez, ils traduisaient, elles traduisaient diye okuyabiliriz. Je traduisais dediğimiz zaman ben tercüme ediyordum. Şöyle yazalım. Ya da geçmişteki tekrarı veriyorsa ben tercüme ederdim. Karşılıklarını verir. Hemen yanında plus que parfait çekimi var. Mişli geçmiş zaman. J'avais traduit, tu avais traduit, il avait traduit, elle avait traduit, nous avions traduit, vous aviez traduit, ils avaient traduit, elles avaient traduit diye okuyoruz. Nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient traduit derken burada liaison var. Onu bir yazalım. Liaison ulama demek. Yani okurken iki sesin birleştirilmesi. J'avais traduit dediğimizde Türkçe'ye ben tercüme etmiştim karşılığını verir. Hadi devam edelim. Traduire yani tercüme etmek fiilinin futur simple çekimine geldik. Futur simple basit, düz, gelecek zaman. Je traduirai, tu traduiras, il traduira, elle traduira, nous traduirons, vous traduirez, ils traduiront, elles traduiront diye okuyoruz. Je traduirai dediğimiz zaman ben tercüme edeceğim karşılığını Türkçe'ye verir. Hemen yanında impératif présent var. Emir kipinin présent çekimi. Traduis dediğimiz zaman tercüme et. Şöyle yazalım. Traduisons dediğimiz zaman tercüme edelim. Traduisez dediğimiz zaman tercüme edin. Şöyle yazalım. Karşılığını Türkçe'ye verir. Tekrar bir okuyalım. Traduis, traduisons, traduisez. Geldik subjonctif présent'a yani istek dilek kipinin présent çekimine.
Que je traduise, que tu traduises, qu'il traduise, qu'elle traduise, que nous traduisions, que vous traduisiez, qu'ils traduisent, qu'elles traduisent diye okuyoruz. Que je traduise dediğimiz zaman ben tercüme edeyim karşılığını verir. Son olarak conditionnel présent var. Koşul şart kipinin présent çekimi. Je traduirai, tu traduirais, il traduirait, elle traduirait, nous traduirions, vous traduiriez, ils traduiraient, elles traduiraient diye okuyabiliriz. Je traduirai dediğim zaman Türkçe'ye ben tercüme ederim karşılığını verir. Conditionnel présent'ı nerede kullanabiliriz? Öncelikle la politesse için kullanırız. La politesse nezaket demek. Yani nezaket söylemleri bir şeyi nazikçe sormak ve istemek için, bir soruya nazikçe cevap vermek için kullanabiliriz. Ayrıca les expressions de si yani eğer diye başlayıp giden olasılık cümlelerinde kullanabiliriz. Ve la fin de la vidéo, traduire, tercüme etmek fiilini, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını, Türkçe'ye verdikleri karşılıkları incelediğimiz, çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Serimizin ismi La Conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.